Çocukluğunun oyunlarını telefonda oynamak ister misin? Uygulamanın adı Retro Flash Oyun Mobil. Project Nexus 2 en sevdiğim Flash oyunlarından biri. Şu şapkalı seçelim. Bu uygulama web tabanlı olduğu için internetsiz giremiyorsunuz. Bomba koydum, hızlıca uzaklaş. Geli zekalı. Oyun arada bir donuyor bir saniyeliğine. Bunu Selin'in animasyonları vardı. Ben sadece oyunlarını oynadım. Bombayı niye koyamıyorum? Mal niye bekliyorsun? Başka oyuna geçelim. Bütün video bu oyun olmasın. Happy Wheels oynayalım. Rastgele bir bölümü seçelim. Oyun bozuk çıktı. Ne güzel babayla çocuğu seçip seslendirecektim. Yeğenim oynayacağınız oyunu burada bulamadınız.
Aradığınız oyunu yazın buraya, ben direkt Flash oyunu yazacağım. Flash oyun sitesine girelim. Helly Stickman'e girelim. Uygulamada oynamak ister misin soracak, yes'e bas. Bu videodan buraya kadar bu video için çok ulaştım, bir aboneliğinizi alırım.